Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için evlerdeyiz, herkes evinde. Ve sahil böyle evin kenarında olması bana çok kötü koyuyor, sahile çıkamamak. Dün de market alışverişi yapıyorduk ve saç boyası reyonu çok dikkatimizi çekti. Ben de dedim ki Merve'ye alalım ve benim saçımı boyayalım. Hemen şöyle palettenin şöyle bir saç boyasını aldık. Ve birazdan saçlarımı boyayacağız. Merve birazdan şuraları hazırlarsa şayet. Bugün Merve bana yardım edecek. Çünkü benim böyle alerjik reaksiyonlarım var. Böyle parmaklarımda görünüyor mu bilmiyorum. Boyayla temasa giremiyorum. Eldiven de takmış olsam. Merve'den rica ettim. O bugün saçımı da boyayacak ve YouTube kanalıma konuk olacak kendisi. Güzel bir video olmasını temenni ediyorum. Bu arada saçlarım çok uzun değiller ama ben daha böyle kısa saç sevdiğim için saçımı da biraz keseceğim. Bunu zaten 2-3 ayda bir yapıyorum ben evde. Korona hayatımıza dahil olduğundan beri. İstanbul'a döndüğümde de kerkül kestirmeyi düşünüyorum tekrardan. Kerküllü halimi hemen şöyle şu köşeye koyarım arkadaşlar. Kerküllü halime de yorum yapın. Kestireyim mi kestirmeyeyim mi tarzında. Hemen beni Instagram'dan da takip edin. Instagram adresimi de şu köşeye yazıyorum. İşte öyle. Şimdi biraz hazırlanalım. Ben de saçımı öreyim. Ördükten sonra ucundan böyle pat diye keseceğim makasla. Şu an saçımı şöyle ördüm ve hiç acımadan keseceğim arkadaşlar. Nedense ben bu saçımı hiç acımıyorum. Dan diye kesiyorum. Yamuk olursa da düzeltiriz. Odun kesiyormuşum gibi hissettim şu an. <laughs>
Buraya o sesi koy bence. Var ya bir tane ses korkunç.
Kestim. Şöyle gene bayağı bir kestim arkadaşlar.
Zeyn.
Şöyle bir tutam. Şöyle. <laughs> Biraz acıklı. Çöpe de atalım. Şu an açmaya tırstım ya saçımı.
Ben de şu an ne yaptın Zeynep?
Bilmiyorum. Yo, çok da kısa olmadı.
Vay.
Mükemmel kestim yine. <laughs> İşte ben bu boyları daha çok seviyorum. Hatta birazcık daha kesebilirmişim bence. Toplanır da yani bu saçım. Aynen. Gayet güzel oldu. Hemen saçımın, yani saçımı değil gerçi, yüzümün şu taraflarını nemlendireceğim kremle. Çünkü boya izi geç çıkıyor. Siz vazelin de kullanabilirsiniz. Ben vazelinin kokusunu sevmediğim için kremle beraber buraları şey yapacağım, süreceğim. Bu arada boyam da Palette'nin boyası. Numarasını, rengini açıklama kısmına bırakacağım. Ama tarçın kahveyi aldım. Hemen şu altta mükemmel beyaz kapama diye bir maddesi var. O yüzden aldım arkadaşlar. Çünkü artık ırsi mi yoksa yani yaşadığım dertler, sıkıntılardan mı bilinmez. Bu saçımın bu tarafında çok aşırı derecede beyazlık var. Kapatacak inşallah.
Merveciğim de boyayı hazırlasın. Sonra da kameranın karşısına gelsin o zaman. Videoyu başlatmadan önce şöyle bir eski bir havlu ve gözden çıkarılabilecek bir tişört giyerseniz sizin açınızdan iyi olur. Çünkü boya izleri çıkmıyor arkadaşlar. Bu da böyle ne desem tiyo. Şu an böyle bir reels çekiyormuşuz gibi. <laughs> Merve geldi. Hemen şöyle eğil arkadaşlarımla, takipçilerimle tanış Merveciğim.
Selam.
Şu an saçımı Merve'ye emanet etmekle ne kadar doğru bir karar aldım bilmiyorum.
Aslında ben saç boyamayı bilmiyorum.
<laughs> Şu an
Önemli değil. Olur.
deneme tahtası olarak kullanacak beni, deneme faresi.
Kötü olursa kuaför masrafların annenden. Bravo.
Vallahi annem seni yer.
Yer.
<laughs>
Çok sever beni, yer. Evet.
Ben de bir an önce kuaför masraflarımı çekecek. Şimdi. Ya öyle bir durum olsa ya kendim giderim arkaya çok severim. Gidip boyatsam. Şimdi Zeynep. Önden başlıyorum değil mi? O derece bir evet şeyden. Saçını önce ortadan ayır bence. Tamam. Çünkü önleri açı giden geleceğim. Bismillah. Bu arada çok kötü kokuyor. Çok ağır kokuyor. O yüzden hiç böyle koklamayacağım. Çünkü az önce koklamıştım. Az önce camı da açtım ama telefonun sesi açık kaldı. Hocam, şey olur mu? Sorun olur mu hocam? Şimdi ama ben bunu böyle yapmıyorum. Aslında saç boyuyorum ama yani ikiye bölmüyorum. Önüme geldi. Rastgele sürüyorsun değil mi? Allah seni. Hani parça parça alıyorum, rastgele sürmüyorum. Sen nasıl biliyorsan öyle yap ya. Ama saçım... Neyse. Hadi bakalım. Öyle yap. Başlayalım.
Tamam ya, efsane.
Şu an şey oldu, gelin topuzu gibi oldu böyle. Feriha böyle nişan şeyi vardı ya, nişan fotoğrafı. Hemen onu kenara koyacağım.
Salak.
<laughs> Kendimi bir an ona benzettim.
Şimdi başlıyorum.
Kızım YouTube'a buradan konuk olmanda sıkıntı yok. Saçımı batırma da.
Heyecan yaptım belki. Ben gelişine boyuyordum.
Neyse beğenmezse kuaför de yakın zaten ya. En kötü.
Nerede kuaför?
Hemen şurada.
Hemen Atakum'da oldum. Bakıyorum da.
Hayır şurada var, gördüm. Var yani. Hep var olan bir kuaförünüz var yani.
Var. Ben seni götürürüm, üzülme. Tamam mı? Mevzu ne biliyor musun? Ben hep aşağıdan başlıyordum. En son önler kaldığı için
Ortaya ne çıkaracaksın çok merak ediyorum.
beyazların kapansın da. <laughs>
<laughs> Beyazlarım kapanır ya.
Yani bu yaşta ne beyazı?
Yaş 21, hissedilen 71.
Ah kardeşim benim ya. Kıyamıyorum ben sana.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Beyazlarım da önde çok var. Bu kerkülün olduğu kısımlarda. Göze çok batıyorlar.
Evet, doğru olabilir. Krem sürmüştün değil mi?
Evet. Siz kesinlikle unutmayın. Hemen şöyle saçınızın ön tarafına krem sürün. Çünkü görüyorsunuz badoslama sürüyor boyayı. <laughs> Sonra çıkmayacak.
Zeynep elimdesin. Elimdesin Zeynep. Yani Bunlar
Çıkar ya, eski şey yok artık. Zaten şey ya, evde oluruz. Çıkar yani. Çıkmasa evde kimse vermez zaten. Çıkar çıkar sonra artık. Şimdi böyle uygulayalım. Böyle biraz dik durayım. Neden kanlı duruyorum? Bilmiyorum.
Şu an şöyle biraz yakından göstereyim.
yol kat ettik.
Şunlar çıkacak.
Sanki yapabildim.
Rengi böyle olacak. Böyle nasıl olacak? Komple yıkandıktan sonra ben de merak içindeyim, bekliyorum.
Hele ben. Saç boyama bence güzel. Neden güzel?
Canımı sıkıldıkça da boyayayım falan.
Hayır, o değil. Yani hani iyi geliyor. Nasıl saç kestirmek bir hava katıyorsa sana, sana iyi geliyorsa mesela.
<laughs> Bana saç kesmek çok iyi geliyor ya. Bir şey oluyor, direkt makasla kesiyorum yani.
Hayır, yani mod olarak modun yükseliyor mu?
Bir şey atıyorum.
Yani sana iyi geliyor mu?
<laughs> Sanki böyle dertlerimden arınmış gibi hissediyorum. Makası elime alıp saçımı kesince.
Böyle bir hava veriyor. Benim hoşuma gidiyor yani saç boyamak, saç kestirmek.
Ve kısa saçın kölesiyiz arkadaşlar.
Kesinlikle kölesiyiz ama çaktırma. Benimkiler uzun.
<laughs> Kullanımı da çok kolay. Şekil vermesi de çok kolay.
Bence de. Aynen öyle.
Yıkaması daha kolay. <laughs>
<laughs> Aynen.
Şu an çok az bir bölge kaldı diye tahmin ediyorum. Çünkü saçımın her tarafı ıslak hissediyorum. <laughs> Merve, duygu ve görüşlerini alalım.
Duygu ve görüşlerim umarım bana
Küfretmem. <laughs>
küfretmezsin. Yaptım ya. Ne dersin?
Ya en kötü gene bir kutu alırız beğenmezsek gene boyarız ya.
Ya bence önlerin baksana tuttu gibi.
Önlerim tuttu da acaba önlerimde tutan renk mi tutacak kafamda da saçımda?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir böyle kızılımsı gibi anlamadım ama. Ya zaten
Kızıl olmak istiyordum da. <laughs>
tarçın kahve hani belki şudur.
Şu renge gelmesi gerek ama bu renge gelecek mi hiçbir fikrim yok.
Zeynep bu ne?
Ne?
Kız seni yanlışlıkla kızıl yaptık tatlım.
Bence yıkayınca akacak ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Kızılı isteyen insanlar pat diye tutturamıyor da biz hemen tutturduk mu?
Şimdi şöyle. Şöyle.
<laughs> Çiğ köfte yoğurur gibi kafamı yoğuracak. <laughs>
Şimdi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tarar gibi. Düzgün. Düzgün söyle lütfen.
Şu an bütün
Çiğ köfte yoğurmak ne? Bu iş ustalık yani.
şu an bence Merve bütün hıncını alacak benden. Bu zamana kadar olan.
Asla. Masaj hissedeceksin.
<laughs> Tabii.
Aşk olsun, acıyor mu ya?
Artık böyle son damlaları sürüyor Merve. Ve ben de birazdan saçımı şöyle tarayıp bir 25-30 dakika saçımı beklettikten sonra yıkayıp hemen geleceğim arkadaşlar. Bakalım ne kıvama gelmiş saçım. Tarayayım mı Merve? Bitti mi?
Biraz daha var, bekle.
Bekle diyor ama.
Yap yap.
<laughs> Ne zaman birini dinledim ki Merve'yi dinleyeceğim.
Ne, bunu bilmen de güzel.
Aa, dik kafalılığım kimden bulaştı bilmiyorum. Artık tamam Merve ya. Böyle hiç acımadan tarıyorum.
Benden bu kadar. Güle güle kullan.
Ellerine sağlık Meri. Gerçi dur. Şu an bunun için bir şey demeyeceğim.
Ne?
Saçımı yıkadıktan sonra yorum yapacağım.
Yani bence de ne çıkacak çok merak ediyorum.
Zor taranıyor saçım şu an. <laughs>
Ben yoruldum hayat.
Lan iki boya yaptım. Nereye yoruldun? <laughs> O zaman 25-30 dakika sonra görüşürüz. Saçım oldu ve şu an diyeceksiniz ki hiçbir şey değişmedi. Aslında çok büyük şeyler değişti. Şöyle göstereyim. Böyle hafif böyle kızılımsı bir renge girdi saçım. Yani neydi? Tarçın. Tarçın, çubuk tarçın rengini aldı aslında. Hatta böyle fazlasını bile aldı. Ben şu an çok memnun kaldım yani. Bence bundan sonra alırsam boya, yani evde boyarsam şayet bu rengi sürekli kullanabilirim. Böyle yakın çekimini şu kenarlara, köşelere bir yere koyarım da zaten. Ben çok beğendim. Siz de umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum.